Evet arkadaşlar, ısrarla insanlar housingsiz iş seçmeye devam ediyor ve benim elimden de bir şey gelmiyor. Ben 1000 kez attım, sıkıntı çekeceklerini söyledim. Dolu sıkıntı çeken var. Millet deneyimlerini paylaşıyor. Ama Türk insanı çok bildiği için yine de seçiyor abi. Mesela insanlar da soruyor. Güzel bir liste yaptım. İşte 10-12 tane mi ne madde var. İşte bunları seçmemeye çalışın ya da bu maddelerden olabildiğince az sayıda olsun diye güzel bir liste yaptım. WhatsApp grubumda var zaten. İnsanlar niye bunu yazdın? Abi sen bana güven yani. Oradan ben sallamasyon hikayesi yazmıyorum. Senin iyiliğin için bir şey yazıyorum. Yani troll liste falan değil yani. Oraya git bak. Hepsi senin iyiliğin için. Bu listeyi de sana 3500 dolar verdiğin acenta vermez, danışman vermez, ben veriyorum. Ve buna faydalan, çok sorgulama abi. Bazı şeyleri cidden çok sorgulamamak lazım. Kapmak lazım. Çünkü ben anlatıyorum, anlatıyorum. Dolu mesaj geliyor aynı şeyden. Hafif bir sıkıntı da geliyor. İnsanlar da araştırmıyor. Mesela geçmiş mesajlara baksalar görecekler ama bakmıyorlar. Soruyorlar. Abi sormayın. Hepsi sizin iyiliğiniz için. Onun için siz çok düşünmeyin. Ben zaten sizin için acayip yardımcı oluyorum. Videolarımı izleyin. Halen videolarımda övdüğüm yerleri iyi mi kötü mü diye bana iş atıyorsunuz, incelediğim yerleri. Garip geliyor bu kadar. Yani zaten bu kafadaysanız burada yanlış anlamayın ama pek para yapamazsınız. Ya da ne bileyim güzel bir süreç falan inşallah geçirirsiniz diyelim. Ama zor. Yani biraz daha kafamızı kullanmak lazım arkadaşlar. Daha efektif olmak lazım. Daha farklı şekillerde adım atmak lazım. Bunlar hepsi sizin iyiliğiniz için yani. Şimdi Amerika'da housing bulmak. Yani seçmeyin diyorum ama seçecek insanlar var. İleride başka durumlardaki insanlar da bu videoyu izleyebilir. Şimdi ben birkaç tane değil bayağı bir madde haline yazdım bunları. Size bunları tek tek okuyacağım. Hızlı bir video olacak. Şimdi gideceksiniz. Zillow diye bir site var. Nasıl diyeyim, sahibinden diyebilirim ama sahibinin sadece emlak sitesi. Buraya bakabilirsiniz. Zillow Rentals ya da Zillow'dan oradaki emlak ajanslarıyla görüşebilirsiniz. Kendi bölgenizdeki o evlerde size ayarlama yapabilirler. Aynı şekilde Craigslist'e de bakabilirsiniz. Orada da evler mevcut, kiralık bakabilirsiniz. İş yerinizdeki işiniz belli oluyor. Patronunuza söyleyip geçen sene gelen insanlar nerede kalmış ya da WhatsApp gruplarında, Telegram gruplarında geçen sene oraya giden insanlar nerede kalmış, bunlara da göz atabilirsiniz.
Ya da patronunuzdan özel, nasıl diyeyim, yardım alabilirsiniz. Belki adam ayarlamıyor size ama bir şurada kaldılar, şu arkadaşım yardımcı oluyor diye size bir şey atabilir, yani bir contact atabilir. Facebook'tan bakabilirsiniz dediğim gibi. Scam çok, Facebook'a dikkatli olun. Mesela atıyorum Ocean City'ye gideceksiniz. Ocean City J1 Community, öyle gruplar oluyor ya da Ocean City'de yaşayan insanlara özel. Oralara gidin, tamam mı? WhatsApp dedim. Facebook gruplarına girin ve housing istediğinizi, aradığınızı belirleyin. Öyle bir yazı paylaşın. Büyük ihtimalle size dönecekler ama çok para yollamayın. Çünkü scammer çok oluyor Facebook'ta. Ona dikkatli olun. Önceden para yollamayın demişim. Aynen öyle. Amerika'da çok yaygın. Facebook'u kullanabilirsiniz. Onu yeniden yazmışım. Airbnb'den long term olarak özel rent ayarlayabilirsiniz. Bu Airbnb işi her ne kadar da pahalı da olsa, nasıl diyeyim, böyle geçici olsa, geçici olarak mesela 1-2 hafta, 10 gün daha böyle ucuz bir yer bulunmak için orada kalınabilir. Bu da aklınızda olsun. Diğer bir konuysa Wat şirketlerine sormak, patron, patron dedim, danışmanlarınızdan yardım almak. Geçen sene oraya giden öğrencilerden size contact sağlayabilirler. Yani siz bunlar için bu adamlara para veriyorsunuz. Dediğim gibi asla önermiyorum. İstiyorsa 1-2 dolar daha az paraya çalışsan iş, yani mesela atıyorum 17 dolarlık bir iş yapacaksın. Housing sağlamıyor. Onun yerine 15 dolarlık housing sağlayan bir işi seç. Çok daha iyi. Abi kafanın rahat olması ve nasıl diyeyim çok daha önemli. Ve bir şey daha diyeceğim. Siz oraya hiçbir şey bilmeden gidiyorsunuz. Sadece dil biliyorsunuz. Bazılarınız hiç dil bilmiyor. Abi bunlar o kadar da kolay şeyler değil. Ev ayarlamak, yurt ayarlamak, konaklanacak yer ayarlamak. Bunlar kolay şeyler değil arkadaşlar. Onun için siz daha önce Türkiye'de bunu ayarladınız mı? Bir de daha şeyde ayarlayacaksınız. Dünyanın ucunda. Arkadaşlar biraz aklımızı kullanalım. Çünkü bir kez work and travel yapacaksınız. Onda da iyi bir süreç yaşayın. Anlatabildim mi? Benim tek derdim o. Yoksa ister sokakta kal, ister kalma. Senin bana bir etkin yok. Benim tek amacım dediğim gibi iyi bir süreç yaşaman. Bu videoyu da umarım izlemişsindir dostum. Bu kadardı. Teşekkürler. Beğenip abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.